Bir ayağı havada olan sandalyelerimiz aklıma geldi. Babam bize belli etmeden her gece onları onarırdı. Hey gidi babacığım.
Kendine güven, emin ve kararlı ol. Dişiler alfa erkeğini seçer. Güçlü ol.
Merhaba, tanışalım mı?
Şu an dünyanın en tatlısıylayım.
Ya
çekil.
Çok terledim. Soğuk bira al Abi çıkıyorsun kapıdan, ileride sağda market var.
Aynen. Valla dolapta mı abi? Nerede?
Dönerken de bana bir kola al kardeşim.
Allah'ım ben bunları hak edecek ne yaptım ki? He tamam. He bir de o da vardı.
O konuya girmesek?
Tamam çok şükür amin.
Demek hala seviyorsun.
Yok be oğlum, unuttum ben o kadını.
Abi geldi.
Nerede lan?
Yemekler geldi abi, yemekler.
O anne saçları kestirince Rihanna gibi olmuşsun.
Rihanna kim be Fatih?
Bilmiyor musun Rihanna'yı? Yok mu Hatice'nin ortanca ya?
Ayağı kırıldı.
Birader hani yanlış anlamadı, adamın götünden kan alırım yani ona göre, tamam mı? Falan filan olmasın.
Efendim aşkım.
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Kesin ayrılacak.
Elimden düştü.
Ben aşka inanmıyorum.
Ya zaten aşklar hep yalan domal, anal domal.
Hesap alabilir.
Ya kardeş senin şu Apollo, Opar, Cheguerum. Ses veren aletin markası ne senin?
Gel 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 hop.
Gel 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 gel. Gel kızım gelsene. Gel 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 gel.
Beyler çakmağınız var mı ya? Şunu açacağım da.
Yok abi.
Samsung mu o? Bir verir misin kardeşim?
Küçüklüğüm sefalet ve acı içinde geçmişti. Babam beni hep jacuzzi'de döverdi.
Tatilde hangi kitapları okudunuz çocuklar?
Cinali. Pamuk Prenses.
Kırmızı türbanlı kız.
Etraf temiz. Arabayı ayarladım mı lan?
Ayarladım gel.
Bu mu dikkat çekmeyen araba?
Evet.
Bu mu? Dikkat çekmeyen araba bu mu ya?
WhatsApp var, Facebook var, Snapchat var, Periscope, Twitter, Instagram var. Sevgili, bir dakika ya onu indirmeyi unutmuş.
Ya baba artık yeni telefon istiyorum dedi.
Dayak yemeyi severim.
Bunlar akşama kadar bitecek.
Koltuğa dökme sakın ha.
Tamam.
Baba akşam Berk'le ders çalışmaya gidebilir miyim?
Hayır kızım.
Neden babacığım?
Çünkü yıllar önce annen de bana o sebeple gelmişti.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Güzel silah.
Kanka çocuğa para ver de bir şeyler alsın, karnım çok acıktı ya.
10 lira vereyim, buraya gitsin alsın.
Ulan 10 lira önce kaçlarını aldırırsın amına koyayım ya.
Baba karnemi vereyim sana ben.
Anne al şu parayı da bir kuaföre git hadi.
Sağ ol.
Anne ben sana kuaföre git demedim mi?
O kadar para verilir mi küçük altına?
Tatlı metler hazır. Sen yakacak bir şeyler getirsene. Odun gibi düşün.
Sen hep odun gibi düşünürsün zaten.
Anlamazdın anlamaz.
Kanka ne yapıyorsun? Şarj aletimi ver ya.
Bir tane soyad bulmanız lazım. Tamam da aklıma gelmiyor. Tamam ağaç olsun. Nasıl ağaç? Düz ağaç. Düz ağaç.
Ölü numarası mı yapıyorsunuz ya?
Birazdan sohbetimize devam edeceğiz.
Of oğlum bıktım bu ne biçim şey ya.
Yayındayız.
Alo.
Kanka hastayım.
Beni versene ya.
Kanka hastayım ya.
Hadi hastaneye.
Ya hastayım, gelemem ya.
Ne?
Ne oluyor lan?
Burası da yanıyor lan.
Siktir lan.
Hangi mal yap?
Ayarla oğlum bana, ayarla. Ayarla. Ayarla bana, ayarla.
Madem öyle sen görürsün, ben sana o kadar.
Neyi göreceğim ya?
Orası sürpriz ama onu söyleme.
Ya.
Onu söyleme.
Havalar da ısınmadı ya.
Niye ısınmadı?
Niye?
Allah'ın hikmeti oğlum, Ramazan geliyor.
Ama abi.
Şşt, oğlum Allah.
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya lan.
Dudakların kuruduysa iyice yedir onu.
İrem'in sana selam var kız.
Hangi İrem?
Vallahi bilmiyorum.
Baba senin arabana muhtaç değilim. Vermiyorsan verme.
Tam 45 kişiyi taradılar bugün. Şimdi olay yerinin önüne gidiyoruz. Taramaya devam ediyorlar. Evet.
Derhal burayı terk.
Hadi bana müsaade.
Hadi ben kaçtım.
Hükümetin hali ne olacak abi?
Bunlar niye koalisyon yapmıyor sanıyorsun?
Niye abi?
Hadi git işin.
Abi ateşin var mı lan?
Anne! Misafir mi geldi? Çocukları var mı? Erkek mi? Size nikah düşüyor mu? He 11 kapattı.
Fena yağmur başladı.
Benzin de bitiyor.
Karnım da acıktı ha.
İçecek bir şey de kalmadı.
Hadi yanına ıspanak vereyim.
Abi bankadan gelenler yine seni soruyorlar.
Bacanağını bonzaydan içeri almışlar da geliyorum ben, hemen geliyorum. Dedenler nasıl?
Öldüler.
Aa ne çok ortak yönümüz var. Benimkiler de öldü.
Geri zekalı ya.
Vallahi şaka yaptım. Allah rahmet.
Bütün erkeklerin gözü üzerinde, yani ben de rahatsız oldum. Tuğçe de rahatsız oldu. Herkes bana yazıyordu o sırada. Geldim.
Lan sen gene sigara mı araklıyorsun oradan?
Yok babacım, camiye gidecektim de bir şey Babacım.
Geri zekalı herif.
Can Bey Ama film
Arkadaşlar teşekkürler, iyi günler. eğlendik diyoruz arkadaşlar, sağ olun. İyi günler.
Bok gibi olmuş filminiz.
Kızım ben sana bonza içme demedim mi? Şşş, kendine gel. Abi ayran mayran verin hayvan.
Video mu çekiyorsun?
Süslenmen 10 dakika. Nasıl fotoğraf çekelim?
Ya Yaman ya. Dizi bitiyor hala yakışıklı ya.
Kırdım.
He şifre. Ne alaka ya? Kalbimi kırıyorsun ama gayet uzun.
Nerede kaldın ya? Tanrı aşkına Jack, lanet olası
Mensupturlar ve Anadolu'ya ilk gelişleri Yassıçemen Savaşı sırasında.
Bugün çok önemli bir şey kaybettim.
Telefonumu kaybettim.
Hayır, telefonum burada. Güvenimi kaybettim.
Telefonumu kaybettim zannettim.
Vay hocam, bugün çok yakışıklı olmuşsunuz.
Oğlum e-okul kapandı.
Siktir lan. Tipini siktim maymunu seni.
Ya işte öyle. Vurun beyler. Ya siz manyak mısınız ya?
Ne var oğlum, ne var ya?
Kanka karıya bak, bir ıslık çalsana.
Nasıl keseyim?
Makasla tabii ki.
Hadi söyle, makasla mı keseyim? Ha? Hadi yaptım.
Sevinme, patronun karısına gidecek.
Hissediyorum. Bağcığı çözülen bir insan var. Gitmeliyim. Allah'ım bana kuvvet ver. Bu işi de başardım.
Kapıda kaldık, ne oldu? Oğlum ben buna panik demedim ondan için.
So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. But first niggas gotta find me.
Ya şapşal selam göndermişsin ya.
Seni takip ediyorum 20 gündür hava olsun diye aynı bardakla geziyorsun.
Bu masayı aldık, dükkana bereket geldi.
Ya oğlum ne yaptı masa? Sağ ayağıyla mı girdi içeri?
La mahallenin anasını belirlediniz, anasını.
Vallahi çok tatlısınız ha. Yakışıyorsunuz, okey?
Allah'ım sen benim gelmiş geçmiş bütün günahlarımı affet. Sen benim içimi biliyorsun.
Sıkıntı orada zaten, içini biliyor. O kötü.
Many men, many, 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 many men.
Bence kıvırcık saçlı abla en güzeli.
Aynen. Hayatım sen de kıvırcık saçlısın.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Yalnız o içtiğin kola zero.
Aa, nasıl ya? Halbuki tadları da aynı. Vallahi.
Konuşacak mısın, konuşturayım mı? Beni işkenceyle konuşturabileceğinizi mi zannediyorsun? Paralar Ihlamurdere Caddesi 8'de 5'te. Buyurun şöyle kroki de çizdim.
Yunus bunlar kim?
Bu benim yeğen, bu da yemeyen. <laughs> Yok ya zayıf ya, o yüzden öyle diyor.
Halı teslimatımız ne zaman?
Ne oldu, düştün mü?
Yok, yer çekimini kontrol ediyordum.
Bülent Mert, Bülent Korkak. Ne diyorsun lan sen?
Allah'ım vuramaz inşallah.
Aman Allah'ım vuramıyorum.
Yeni sildim seni.
Efendim niye yaptınız?
Çekme kardeşim.
Yere bastı aman.
Şu nasıl?
Onun tarzı değil ya.
Şu?
Kötü.
Ama bu.
Ayrıldı benden. Sen benim için fazla iyisin ve benden daha iyilerine layıksın. Ben seni üzerim. Dedi ve gitti. Ne düşünceli ya.
Yengene anlatma bu olayı da. Biz de gençliğimizde az yürümedik yani o yollarda. Tabii canım.
Ah hayatım beni düşünüyor kesin.
Eriğin kilosu 50 lira olmuş lan.
O kadar oldu mu sahi yıllar. Biz de seni yiyeceğiz lan.
Ya inanmıyorum ya, ciddi misin? Ben de tüysüz şeftaliyi çok severim. Bak tüylü desen olmayacak ama nasıl bir şey ya?
Bize çay koy.
Aşkım arkadaşların yanında idare et.
Sana masal anlatayım mı? Bir gün kırmızı başlıklı kız ormanda giderken Nasrettin Hoca'yı görmüş. Ondan sonra Pinokyo gelmiş.
Gel tamam.
Dur kaçma polis.
Ha polis mi? Tamam o zaman. Oğlum zaten kaçma sebebim bu.
Neyin var abi? İyi değilim be hoca. Boş ver abi, sıkma canını. Aa doğru diyorsun ya.
Küçükken babama ben nasıl dünyaya geldim dedim. Prezervatif yoktu. Çorap kullandım, aradan sızmışın dedi.
Evet çay simitte.
Yeter artık ya evlenelim ya da ben ayrılmak istiyorum.
Demo bitti diyorsun yani.
Ne?
Tam sürüm için lütfen satın al diyorsun
Beşiktaş'a nasıl gidebilirim?
Yabancıyım.
How can I go to Beşiktaş? Sen bayağı yabancısın herhalde.
Oğlum buraya gel.
Abi döveceksin ya.
Oğlum Dövmeyeceğim diyorsam dövmeyeceğim. Gel buraya. Niye artistlik yapıyorsun? Abi.
Çok hızlı git.
Duralım.
Hızlı yap.
Duralım.
Sana uymamalıydım.
Olsun, çok zevkliydi.
Hadi lan.
Abi sat bakayım topu. Neyse siz şey yapın, oynayın siz ya.
Sınava girerken, çıktıktan sonra.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Anladım. Ben burada geberirken sen onunla sabahladın. Sadece sarılırdım.
Aa Akın kırık değil mi ya? Abi bir selfie ya, bir selfie. Kardeşim işiyorum.